Evet arkadaşlar, geldik şimdi Mengen'deyiz.
Heh.
Sayın Nesrin Hanım, onu şey yaptık, hoş bulduk.
Hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Oo.
Evet. Civcivler, tavuklar.
Evet. Ne haber Şaban'ım? Hoş geldiniz. Siz nereden geliyorsunuz böyle?
Biz Devrek'ten geliyoruz.
Allah Allah.
Ne?
Bu Adana'dan geldi. Komşumuz getirdi. Bunda çok güzel yemek de yap, çay da yap, her şeyini yap. Buradan mangal kömüründen, çırayla böyle yakıyorsun.
Evet.
Çıra söndükten sonra, isi gittikten sonra çaydanlığın üstüne koy. Çok güzel kaynatıyor. Sütünü koy, etini koy, kuru fasulyeni koy. Lokum gibi aynı közde pişirmiş, ocakta pişirmiş yemek oluyor.
Çok çok şey atılıyor mu içine bunun?
Yok. Ya bunun içine hazneye böyle dolduracağım. Çok kaynadığı zaman altını kapatacağım. Nereye gidersen git tıkır tıkır. Hiç yanma da yapmaz, saçma da yapmaz. Çok güzel tasarruflu bir ocak.
Hafif mi?
Evet, hafif.
Vay be.
He. Bunu blok tuğla mı diyorlar, bir şey tuğla diyorlar.
Hmm.
Bunu Adana'dan sağ olsun komşum getiriverdi.
Evet. Burada bir bisiklet var.
Çok güzel. Bu bisiklet de benimdir. Bundan biniyorum. Gidiyorum pazara, çarşıma, geziyorum. Satışımı yapıyorum.
Yok ya.
Evet. Allah'ın izniyle. Şuradaki el arabamdan tavuklarımın gübrelerini atıyorum.
<laughs> Bu bisiklet kimin?
O oğlanın bisikleti. Bunu oğlanı küçükken biniyordu ama hala meraklı.
Yani
on dört yaşına girdiği halde yine biniyor. Ve düştü, bundan da düştü.
ayakları yerde gider onun.
Küçük olduğundan boyu da büyük oldu.
Bu bu bisiklet kimin?
Enişte gel bak. O döner sandalye hükümet kadını.
<laughs>
Muhtar kadının o. Bak, o bak orada çiçeklerim var, ne güzel görüyor musun?
Evet.
Bak buna böyle. Bak enişte. Allah'ın vergisine bakın. Rabbime şükürler olsun binlerce. Bak bu da aronyamız. Bak enişte, aronya gördün mü hiç?
Gördüm gördüm.
Bak aronya bitkisi. Bunu buraya dikti Gürkan'ım. Benim oğlum dikti.
Tuttu.
Verdi. Bu sene. Ağacında var.
İyi, iyi.
Şöyle düzeltelim.
Başka ekilmedi mi?
Ha?
Başka ekilmedi mi?
Ektik. Var. Başka. Bak. Bak burada bir tane anne tavuk var yavrularıyla. Dokuz tane yavrusu var enişte.
Evet.
Komşunun gübresinden bunlar ayrı geziyorlar.
Onlar ayrı mı geziyor?
O üzüm yaprağımız. Ondan da bak üzüm yaprağımız. Kışlık kömürlerimizi oraya koyduk. Bak organik maydanoz tohumunu dahi kendim yetiştiriyorum.
Evet. Evet.
Şöyle bir ilerle bakın enişte. Şöyle Bolu Mengen'den selamlar olsun. Herkese bir. Bak çileğimiz bu enişte. Bir güzel çilek veriyor.
Evet.
Bunlar fasulyelerimiz. Bak tarihi eser enişte, bunlar da bulacağım bir daha. Bunlardan kocaman eskiden Ramazanlardan iftar edilirdi. Etrafını on kişi otururdu.
on kişi oturur. Evet.
Ben de bunu artık böyle nostalji olsun diye duvara dayadım.
Zaten üzerimize düşerse aman asma.
Yok asmıyorsun enişte. Bak bunlar da fasulyelerimiz. Fasulyelerimiz ağacınızda var. Bak görüyor musun?
Evet.
Çok güzel. Allah'ın izniyle her şeyle. Bak bunlar da artık tohuma koyacağımız fasulyelerimiz. Bunları yonduk.
Seneye kullanacaksınız.
Bunlar seneye tohum olaraktan kullanacağız.
Evet.
Görüyor musun güzelliği? Güzelliğe bak güzelliğe. Şükürler olsun Allah'ımıza. Patates çiçeği bu.
Patates yiyeceğim mi?
Evet bu patates çiçeği. Bak bunlar da Ankara'dan arkadaşım babası kırdı. Bunlar üzüm çomaklarını soktuk. Buralara filiz çıktı.
Evet.
Seneye dikeceğiz.
Evet.
Gel bir de ağacında kabak göstereyim sana enişte.
İnşallah.
Sen çek oradan. Görüyor musun güzelliğe bak güzelliğe. Bak. Bak orada bak bir tane orada bir tane orada büyüyor.
Evet.
Bak enişte bak şuraya bak. Bak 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 ucunda da var görüyor musun?
Evet.
Şükürler olsun Allah'ımıza. Orada da var. Şuraya iki buçuk çizi patates ektim.
Maşallah.
Maalesef davetsiz misafir hep yemiş.
Yok ya.
O köstebek var ya o köstebek. Hiç koymadı yedi.
O, o da acıkmış.
Bacaklarını kayıracağım onun.
Sen ona yemek yedirmiyorsun o zaman köstebe.
Heh. Sadece dedim ki bir cici senin olsun dedim. Anlaşalım dedim. Ötekiler benim olsun dedim.
Kabul etmedi.
Hiç kanun kurala uymadı. Ama yakalasam kötü öldüreceğim.
<laughs> Öldürme.
Bakın bunlar da şey. Çeri domatesim. Görüyorsunuz mu? Kızarmaya düşüyor artık. Bunlar çeri domatesler.
Evet.
Bak şurada domateslerin büyükleri onlar başka.
Bu başka çeşit.
Evet.
Salkım domates mi bunlar?
Bunlar salkım domatesi. O aradan bir girmeye çalış bakalım enişte. Bakın mısırlarımız daha henüz oluşmadı ama bak bak enişte. Çek. İnsanlar bir görüversinler. Bak şunlar yer elmalarımız. Bunlar da bir yer elması oluyor. Çok güzel.
Bu ne? Şey kabak mı?
Hey kurban olduğum Allah'ım. Şu kabağı görüyor musun? Bak bir tane de bak bir bağdan üç tane iki tane olmuş bak. Görüyor musun?
Evet.
Evet. Biberlerime bak. Bak bunlar senin sevdiğin biberlerden enişte ama yok. Bunlar acı cin biberi diyorsun ya. Küçük küçük ha.
Acı biber mi?
Bak şuraya kadar acı cin biberi. O yanı kapri biber. Bunlar şu iri olanlar kapriler. Kızaracaklar.
Kapya.
He he. Onlardan.
Tamam.
Onlar da şey.
Normal köy biberi.
He. Şuna bak enişte şuna. Kurban olduğum Allah'ıma bak. Kurban olduğum Allah'ıma. Subhanallah maşallah.
Maşallah.
Maşallah maşallah. Bak. Ey kurban olduğum Allah'ım. Ne kadar güzel vermiş.
Evet.
Bu burada altı tane. Başka da yok öyle. İşte.
Tamam.
Bu altı kok böyle.
İyi. Teşekkür ediyoruz.
Afiyet olsun. İzleyenlere selamlar olsun.
Bahçedeyiz Mengen'de. Ee, Nesrin Hanım'ın bahçesi burada. Ne yapmış bakalım? Evet. Yavaş yavaş bahçeye doğru gidiyoruz. Biberler, soğanlar, domatesler, değil mi? Evet. Bu şekil. Evet. Evin yan tarafı, bahçesi. Böyle arkadaşlar. Güzel bir ev. Bahçe içinde.
Gel işte gel gel. Gel bak tavuklara yem atalım.
Evet, gel gel diyorlar.
Ondan çek.
Evet.
Gel bili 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 gel.
Evet. Şimdi
<laughs>
yem zamanı. Kapıyı açıyoruz. Kolay gelsin.
Sağ ol, hoş geldin enişte.
Hoş bulduk. Ne yapıyorsunuz? Ne var ne yok?
Civcivlerimi besliyorum. Bolu Mengen'e hoş geldiniz.
Ee, sağ olun. Hoş bulduk.
Gel bili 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 gel. Evet, bizim köy hayatımız.
Evet. Kaç tane tavuk var?
İzleyenlere selamlar olsun.
Sağ olun. Kaç tavuk var?
yirmi tane tavuğum var ama anne olaraktan yatanlar da var. Civcivlerim var. yirmi yedi tane de civcivim var.
İyi maşallah.
Daha çıkacaklarımız var.
Maşallah.
Gel gösterelim. Gel. Buraya anne adaylarını yatırdık.
Ee, burası kümes değil mi?
Evet, burası kümesimiz. Burada iki tane anne adayımız var. Biri çıkmak üzere. İnşallah şansınızı çıkmış olur. Dur bakalım. Yok ama e, bugün yarın çıkacaklar. Gelin işte şöyle yumurtalarını çekelim. Bakın bunlar Allah'ın izniyle yumurtalar civcive dönüşecekler.
Evet. Evet, evet, evet.
Buraya sularını, yemlerini koyduk. Kimseler rahatsız etmesin diye.
Evet. Gelip kendileri yiyor değil mi orada?
Aynen çıkıyorlar, dolaşıyorlar.
Evet. Burası yavruların yeri mi?
Burası yavruların yeri. Bu büyüklerin yeri. Bunlar da küçüklerin yeri. Bak bunlar buraya alışkın olduklarından hemen geldiler.
Evet.
Sularını pislemişler. Sularını değiştireceğiz.
Evet.
Şurada kuzularımız vardı.
Evet.
Nerede kuzularımız? Evet. Bak iki tane Allah nasip ederse enişte dikkat et. Kurbanlığımız var.
Evet maşallah.
Şunun adı Şaban. Onun adı Ramazan.
Şaban!
Şaban'la Ramazan var.
Şaban gel gel, burada kankim var.
Ben dayımın oğlunu çok sevdiğimizden Şaban koyduk adını da.
Ya,
Ha. Allah nasip ederse bunlar bizim kur, bu şey kurbanlıklarımız.
Yetişecek mi o zamana kadar?
Tabii ki bunlar bu senenin yavrusu.
Hmm.
Evet. Onlar ikisi dövüş ederken boynuzunu kırmış ama e, o zamana kadar herhalde boynuzu büyür.
İyi. <laughs>
Bayrama kadar.
Büyür büyür.
Seneye kadar.
Bir sene var.
Evet. İşte böyle hayat devam ediyor.
Bu kümes yani şimdi.
Bunlar ikisi kümes.
Bunların şeyin nerede evi?
Bunlar burada yatıyorlar.
Gün, akşam da orada mı yatıyor?
Gece de burada yatıyorlar. Gece böyle bunlar gece karanlığında ışık da ışık var burada vuruyor.
Kışın? Kışın?
Kışın ya, ya var.
Kışın yok.
Şaban. Seni o kadar çok seviyorum ki.
Şaban bak orada Şaban diyor ona.
Bak şunun adı Şaban'dır.
Sağ ol. Yok ya.
<laughs> O Ramazan.
<laughs> Onu?
<laughs> Bir de benim kardeşim.
Ee,
Bunlar bizim kurbanlıklarımız Allah nasip ederse.
Biri de benim kardeşimin adı. <laughs>
Şaban'ı ben keseceğim.
eyvah eyvah.
Ramazan'ı da Halis'in işten kesecek.
Ramazan'ı ben söyleyeyim de birader gelsin buraya sizi kessin.
Yok vazgeçtim.
<laughs>
Boynuzları saplı kere ondan tutunacağım da gideceğim. Sırat Köprüsü. <laughs>
Bu sizi taşımaz ki Sırat Köprüsü'nde.
Taşır beni.
<laughs> Sen
Hiç taşımaz.
O zaman kadar bakacak ya.
<laughs> deve olması lazım. <laughs>
Taşır taşır. Bak o şimdi beni sürük sürük sürükle ya.
Yok ya.
Yok ya.
Tabii tut bakalım ya gidebiliyor mu? Vallahi yatırır seni yere.
Evet. Yok ya.
Ya iki ayağına sahip çıkmazsan yatırır.
Hmm.
Allah beceri bu işte bu işleri.
Yapar yapar.
Bunlar benim beyazlar mavi yeşil yumurtluyorlar. Maviyle yeşile dönüyor. İlk başlangıçta yeşil, sonra da koyu maviye dönüyorlar. Bu da mavi horozum benim.
Bu da mı mavi yumurtluyor?
Bu mavi yumurtanın horozu.
He, bu çoğaltıyor onları.
Evet.
Evet.
Böyle hayatımız. Tavuklarımız yumurtlamış mı bakalım? Burasını odunluğumuz, odunluğumuzu boşaltacağız, yakacağız. Burada keçilerimiz, koyunlarımız kışın kalacak. İki keçi var, iki de koyun var.
Hmm. Evet.
Bunlar buraya şu anda depo yaptık.
Evet.
Ondan sonra burada da tavuklarımızın evi.
Burada ne var?
Bak tavuklarımız enişte gel bir sürü yumurtlamaya gelmişler. Allah'ın izniyle bir bak bir bak. Allah'ın vergisine bak. Bak bak enişte şuraya bir bak.
Vallahi.
Bak iki tane üst üste bak yatacağım diye uğraşıyorlar. Görüyor musun? Biri siyah biri beyaz.
Evet.
Bak o orayı keşfetmiş. Bu da kalk ben de yatayım diyor.
Ha, yumurtlayacaklar yani.
Heh. Buraya bunlar böyle yatma yerleri.
Üzerlerine çıkıyorlar.
Evet. Gübresini temizliyorum.
Tünekleri.
Bahçeye atıyorum.
Tamam.
Evet. Bak yumurtlama bizi rahatsız etme diyorlar.
Rahatsız etmeyin bizi diyor.
Bak böyle kümesimizi eskiden kalma şeylerle de süsleme de yaptık.
Evet. O testere mi?
Bak besmele ayetlerle.
Testere mi?
Heh.
Su testere herhalde.
Bu he, orman işletmesi eskiden bundan kesim yaparmış. Bir avuçlardan tutarmış.
İki kişi, üç kişi.
İki kişi büyük tomruk keserlermiş.
Evet.
Kümesimize nazar değmesin diye Allah'ın ayetleriyle Bismillahirrahmanirrahim.
Şu ne?
Besmele.
O alttaki.
Ne bu? Kaf, kul, kul huvallahu ehad ne yazıyor herhalde?
O kadar çok okuyamayacağım şimdi.
O kadar derin değilim diyorsunuz.
He?
O kadar derin değilim diyorsun.
Gözlüklerimi takamadım.
Evet.
Gözlüklerim. Bak es, eskimiş kullanmadığımız küvetimizi de hayvanlarımızın içine yem atmışım. Böyle koyunlarımız yesin diye bunlar böyle yiyorlar.
Evet, sap samanı koyuyorsunuz.
Ha, mısır kaşalarıyla şey fasulye kaşaları.
Besliyorum diyorsunuz.
Ne oldu?
Evet.
Bak.
Eviniz güzel gerçekten. Güzel bir ortamda ev yapmışsınız.
Köy hayatı. Üzüm yapraklarımız enişte. Çok güzel üzüm yaprağımız oluyor onda.
Evet.
Topladık. Çok güzel para kazandık.
Bu ne ağacı?
Bu dut, dudumuz çok oldu.
Dut ağacı.
Tavuklar da yedi, insanlar da yedi.
Evet.
Tavuklarımız organik dutlarla besliyoruz.
Evet.
Aynen. Aa, geldiler benim Şaban'la bak. Şaban oğlum gel. Gel oğlum ha. Ha? Şaban. Şşt, gel. Gel oğlum ha. Gel. Gel oğlum. Gel. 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 Bak şimdi bunun içinde yem aldığını zannediyor. Biz bundan yem veriyoruz buna.
Kandırdık yani onları.
Ha, bak şu anda bak geliyor Şaban'ım. Şaban gel oğlum. Ama maalesef seni kandırmak zorunda kaldım oğlum. Vereceğim, vereceğim. Vereceğim oğlum. Bu tüylerini döktü, iğnen tüy çıkarttı.
Siz kırptınız mı, kendi mi döktü?
Kendi döküldü. Ben de ne yaptım? Tuttum. Böyle cıyır cıyır alttan çıktığı için koy koy verdi. Kendim aldım elimle. Yenisi çıktı. Şunu fotoğraflara bak.
Evet.
Evet böyle. Bizim hayatımız.
Evet, teşekkür ediyoruz. Emekleriniz için gerçekten. Biz burada kahvaltı yaptık arkadaşlar.
Afiyet bal şeker olsun.
Nesrin Hanım bize e, kahvaltı yaptı. E, yedik, içtik. Şimdi yola düşme zamanı.
Afiyet olsun. Allah razı olsun.
Teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın.